Evet arkadaşlar, yeni bir günden ay hepinize merhabalar. Güne çok güzel başladım, söylenemez. <laughs> Yani şaka şaka güzel başladım da küçük bir sorunumuz var. Elim çok güzel kapatıyor ama yapacak bir şey yok. Yeter bence bu kadar. Arka kapının şu kulüp yeri kırıldı. Siparişini cumartesi vermiştik. Daha gelmedi. <coughs> Onun için uğraşıyoruz gene. Of. Yaptığım gibi bir şey ama. Arabanın içini sizlere göstereyim. <laughs> Arabanın içi. Hınca hınç doluyuz yine. Şimdi yol üstünde neler vardı? Kardeşler ve kardeşlerin üstü vardı. Buradan kapandı. Tam oradan kapandıysa bence bunu buradan da kapatabilirim diye düşünüyorum. Kapanırsa kapandı. Bakayım. Tamam. Zorlanacağımı düşünmüyorum. Tamam. Evet. Harika bir gün. Parçayı soktum için böyle yani. Normalde orada parça var. Parça yoktu <laughs> abi ya. Arabanın arkasına koydum parçayı sadece. Şimdi KTF'm çıktı. Ben de yavaştan artık servise başlarım. Yaşasın pazartesi. Yeni bir hafta, yeni umutlar, yeni hayallerle dolu bir haftaya daha merhaba dedik çok şükür. Bakalım bu hafta nasıl geçecek? Ne kadar zorlayıcı olacak? Yoksa zorlamayacak mı? Evet. Ben geldim. 7 oldu değil mi? Evet, 7. gün. Vallahi bir haftayı devirdik be. Şaka maka. Bir haftayı devirdik. 7 gün boyunca her gün bir vlog. İnanamıyorum. Vay anasını be. Benden beklenmeyecek şeyler arkadaşlar ama yapıyoruz. Niye? Yapmak zorundayız. Niye? Çünkü isteğimiz var. Hevesimiz var. Hevesimizi bundan sonra kimsenin yarım bırakmasını ne yapmıyoruz? İzin vermiyoruz. Bu kadar basit. Bugün kargolarımızı çok şükür bugün de bitirdik. Erken bitti bugün. Rahatım, mutluyum, huzurluyum. Haftaya çok enerjik bomba gibi başladım. Sabah gene kalın giyindim ama bu sefer ne oldu? Tişörtümü de aldım evden. Tişört, hırka, tişört polar ya, tişört, sivit ve hırka ile çıkmıştım. Siviti çıkarttım, ofise bıraktım, hırkayı yanıma koydum, tişörtle kaldım çünkü hava gerçekten sıcak. Evet, Engin Oto, ben gidiyorum sen. Ama bulabilirim, her an bulabilirim. Vallahi billahi. Ay. Aman trafik polisi. <laughs> Saygılar abiciğim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arabanın arka kolu kırıldı tekrardan. Bir hafta ikinci kapı kolu oldu. Olsun. <laughs> Nazar diyorum ben bunlara. Engin abi sağ olsun siparişini gene verdi. Geçen hafta yaptırmıştık.
Geçen hafta da böyle bir problem yaşadık. Bir de cumartesi günü böyle bir problemle karşı karşıya kaldık. Olsun, dediğim gibi sipariş verildi, öğleden sonra gelecek. Geldiği gibi ben takarım onu. 5 dakikamı alacak iş değil gerçi de. Yani ne yapalım, bunlarla uğraşıyoruz biz de yani. İşimizin bir parçası, ekmeğimizin peşindeyiz, koşturuyoruz. Kaçmıyoruz, önemli olan bu. Hiçbir yere kaçmadan savaşarak kazanmayı tercih ediyoruz. Korkak gibi kaçsaydık şayet bizden hiçbir bok olmazdı. Ama onun yerine tam tersi savaşarak kazanmayı tercih ediyorum. Benim olanı almaya çalışıyorum. Benim olanı bırakmamakta direniyorum. Ki direneceğim de zaten yani. Bu böyle olan bir şey. Kazanıyorum yani. Allah şükürler olsun. Yavaş yavaş her şeyi toplayacağım. Bunda da çok iyi istikrarlıyım. Yapacağım yani. Yapamayacağım dediğim ne varsa hepsini yapacağım. Çünkü artık hani olursa olur, olmazsa olmaz kapısında değil. Ya olacak ya olacak. Allah nasıl kısmet ettiği sürece olacak yani. Evet, sonra bak kazalar. Ben de durmam ki. Durmam yani. Hiç öyle geliyorsun ertesi gibi de durmam yani. Öyle frenlersin. Böyle isteklerim çok. Yapmak istediğim şeyler çok. Zaman alır, süreç alır, hiç önemli değil. Alsın ama eninde sonunda olacak yani. Her şey Rabbimin izniyle. Artık eski düşüncelerimden hiçbir şey kalmadı kafamda. Yeni bir ben, yeni bir şey. Kişilik olarak eskisinin eskisindeyim. Yani nasıl diyeyim? Şu anki karakterim, şu anki kişiliğim birebir olarak yani beni şu duruma getirdiler, öyle söyleyeyim. Askerden önceki ben. Benim kafa yapımın çoğu arkadaşım bilir askerden önceki. Tekrardan böyle bir Doğukan var artık karşılarında. Bunu nasıl anlarlar, nasıl yaparlar bilmiyorum ama beni tanıyanlar demek istediğimin de gayet farkında. Herkes her şeye hazır olsun. Ben bu kadarını söylüyorum. Artık öyle hayallerde bırakmayacağım hiçbir şeyi. Gerçekleştirmek istediğim her şeyi teker teker yapacağım. Ki yapmışlığım var. Ama çok geç kaldım. Yani mesela bir önceki vlogumda şöyle bir yorum aldım. Niye izlenme satın alıyoruz? Niye izlenme alıyorsun? İzlenme almıyorum. Takipçi almıyorum. Şayet izlenme alsam veya takipçi alsam emin olun arkadaşlar. Şu an benim abonelerim burada 1 milyonun üstündeydi yani. 100 milyona yakın abone basardım. Yemin ederim basardım. Ya parasıyla değil mi kardeşim, her türlü yapardım. Beğeniler de aynı şekilde. İzlenme de aynı şekilde. Ben sadece Google AdSense'dan reklam veriyorum yani. Bunda ne var? Bunu parayla veriyorum sonuçta. Bu bir hile değil, bu bir izlenme değil, bu bir şey değil. Bu sonuçta YouTube'un gerçekten YouTube içerik üreticilerinin yaptığı bir şey yani. Sen orada reklam vereceksin ki senin videon izlensin. Senin videonun izlenmesi Google'a bağlı bir şey. Yani algoritma.
A'dan Z'ye internet algoritmaları böyle bir şey. O arkadaşımız bunu bilmiyor. Bilmeden işte yok dizi kanalında senin videonun ne işi var ya? Ne bileyim ben, Google oraya koyduysa bu benim suçum değil ki. Ben gidip bunu yasa dışı sitelerden yapmıyorum sonuçta. Google'ın YouTube için yaptığı bir platformdan, bir mecradan para karşılığında yapıyorum bunu. Bu da çok normal bir şey. Ya bugün milyonlarca izlenen kanallar da bunu yapıyor. Çünkü bu zorunlu bir şey. Of ne küfür etti lan çocuk öyle. O kadar işten söyledi ki. Ya bunları da bir artık kafalarınızda oturtmanızı istiyorum. Çünkü şayet gerçekten izlenme bir şey vesaire almış olsam arkadaşlar ben bu rakamlarda bırakmam bunları. Yemin ediyorum bırakmam. Daha fazlasını yaparım. Daha üstünü yaparım. Daha çoğunu yaparım. Ki yaparım yani. Niye yapmayayım? Ama ben sadece olması gerektiği gibi. Atıyorum işte Google'ın sana sunduğu imkanlar var. Bu Instagram hesabın için, Facebook hesabın için, her şeyin için geçerli. Google AdSense <coughs> senin reklam düzenleyicin. Bilmeyen arkadaşlar Google ADS yazsa, hani kısaltılmış haliyle söylüyorum. Google ADS veya AdWords tarzı yazsalar çıkacak zaten. Anlayacaklar demek istediğimi. Buralara reklam veriyorsun. Yani reklam tabii ki nasıl reklam veriyorsun? Günlük atıyorum bir videona 3 liradan 5 liradan mı ne başlıyor hatırlamıyorum. Atıyorum bir günlük videona 5 liralık video para veriyorsun. İzlenme o şekilde geliyor sana ki öyle gene bir abartı izlenme gelmiyor. Yani sana katkısı sağlayacak şekilde izlenme gönderiyor. Hani bot olarak değil onlar. Herhangi bir şekilde bot veya sahte falan değil. <coughs> Şayet öyle noktalarda zaten direkt YouTube hesabınız kapanıyor. Bunun bilgisine varın. Hani bilmeyen arkadaşlarım için anlatıyorum. Çünkü artık eski sistem değil yani. Burada hemen abone bastım, yok reklam bastım, şu bastım, bu bastım. Hani başka sitelerden. Öyle bir dünya yok. <clears throat> Direkt hesap kapatılıyor arkadaşlar öyle bir durumda. Ben de o riske girer miyim? Girmem. Asla girmem yani. Niye gireyim? Salak mıyım? Mis gibi hesabım varken hesabımı niye kapattırayım ben? Anladın derler Allah'tan belanı mı istiyorsun ya yani. O yüzden içiniz rahat olsun. Bilmeyen arkadaşlarım artık umarım biliyorsunuzdur. İçiniz de rahattır. Yani gerek yok arkadaşlar hani hileye hurdaya. Ha, şu bir gerçek, Instagram'da evet belli bir takipçi satın almıştım. Alma sebebim de çünkü yukarı kaydır butonu yapmak istiyordum. Bununla alakalı bak bunu yalanlayamam, bu bir gerçek. Bunu yaptım yani. Niye yaptım bir şey yapmadım demem. Ama onu da yapma sebeplerim dediğim gibiydi. Bu tarz içerikleri böyle daha çok göstermek için, daha çok meydana çıkartmak için böyle bir yol seçtim. Ya gene benim takipçi sayım 8 bin neredeyse. 8 bin mi 9 bin mi takipçi sayım vardı. 4-5 bin takipçi almıştım ben yani. Öyle de kaldı. Şayet gerçekten çok farklı takipçiler satın almak istesem yemin ediyorum alırım. <coughs> Ama aldıktan sonra bunun bir anlamı kalmıyor yani, söyleyeyim. Yani sen takipçi aldın da falan olmuyor yani. Atıyorum senin takipçi sayına bakıyorsun, adam bir bakıyor 50 bin takipçi sayısı var Beğenilere bir bakıyorsun 15 kişi beğenmiş.
Öyle düşünüyorum. Yarı yarıya yani her şey. Bu riske girmem yani. Güzel bir gidişat oturtturdum kendime. Oturtturduğum bir gidişatta da asla kimsenin bozmasına izin vermem. Vermeyeceğim de zaten de. Ya bundan sonra <clears throat> tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Kimsenin karşısında eski Doğukan yok yani. Daha daha eski bir Doğukan var. Kafasına koyduğunu yapan, deli dolu, sağ solu belli olmayan o Doğukan şu an burada işte. Yani gecenin bir vakti mesela <clears throat> arkadaşlarımla canım sıkılmıştır. Oradan oraya gideriz. Şeyler arası bir şeyimiz var öyle. O kafa yapısındaki Doğukan artık burada. Çünkü onu buraya getirene kadar canım canım çıktı. Ama baktım ki gerçekten hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Aksattıkça aksatıyorum. Yok değiştim diyorum. Yok şöyle oldu diyor. Yok. Yok, benim değişimim olması gerekiyor evet, ama benim değişimim yenilik açısından değil. Eski istikrarlı Doğukan olarak değişmem gerekiyormuş. Artık o da oldu. Artık her gün bir video ile buradayım. Herkes bilsin yani. Ha, iyi mi olur kötü mü olur sizler için bilmiyorum. Yani kimseye bir zararımız yok. Allah şükür olsun. Dayı ne yapıyorum be ya? Olduğunu da düşünmüyorum ama dediğim gibi. Artık geri döndüm arkadaşlar. Benim olanı almaya geliyorum. Gerçekten yıllarımı verdiğim bu platformlarda çok kaybım oldu. Çok insanın sözünü dinledim. Çok bıraktım. Çok pişmanım. Pişmanlıklarım ardı ardına kesilmiyor. Ve ben bunları toparlamak için artık bir söz verdim kendime ve bu sözleri tutup gerçekten hayallerimin peşinden koşacağım. Koşmak zorundayım çünkü bu benim hayalim yani. Bu benim işim gibi bir şey. Hevesle yapıyorum. Hayal kurarak yaptığım bir şeyden soğudum. Soğuttular. Soğuttukları için yapamadım. Yılda bir video attım. <clears throat> 3 ayda bir video attım. Bu yüzden de. Ama dediğim gibi tamamen değiştim. Gene soğutan kişiler beni buna zorladı. Beni buna zorladıkları için de hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ama hazır olsunlar. Geliyorum artık. Durmadan, sıkılmadan, bıkmadan, usanmadan. Her gün yine yeni yeniden. Kendinize iyi bir bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. See you later.